Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu üç şey uygun değildir. Bir, imamın sadece kendisine dua etmesi. Mesela imamsın, namaz kıldın. Sonuçta ne yaptın? Sen birilerine imamlık ettin, önderlik ettin, liderlik ettin. İşin başında sen varsın. Uygun olmayan şey ne? İmam dua ediyor, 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 ediyor. Arkasındaki cemaate dua etmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kişinin diyor bunu yapması uygun değildir. Yapacaksın. İmamsan cemaatine dua edeceksin. Bak Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir şeyi vardı. Bir hadisi. Neydi? 10 tane fakirlik alameti saydı. Sahabe ne dedi? Ya Ali dedi, yani çok fakirim dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh 10 tane sebep saydı. 9'unu yapıyorum dedi ya. Hani fakir olmamın bir şey yok. 10.sü neydi arkadaşlar? Dedi sen dedi namazlarından sonra anana babana dua etmiyor musun dedi. Ha, orada tıkandı kaldı. Bak dua. Dua edeceksin. Kendine dua edeceksin. Ümmeti Muhammed'e de. He, ben şu dua yapıyorum. Ya Rabbi diyorum. Bizden ne kadar dua bekleyen kardeşim varsa, ne kadar hayırlı muradı varsa nasip eyle ya Rabbi. Amin diyorum. Şimdi çok kardeşten dua talebi geliyor. Dua et, dua et. Ben her zaman diyorum herkes kendi olsun, kendi etsin. Niye? Senin derdinin en çok sen kendin bilirsin. Ben sana derim ki mesela ya Rabbi Ahmet kuluna işte şifa ver. Sen Ya Rabbi şifa ver dersin yalvararak. Bak, sen kalpten böyle haykırarak dua edersin. Allah Celle Celaluhu seninkini kabul eder. He, belki de bizimkini kabul eder. Niye? Duaların kabul olduğu dakikaya denk gelir. Bu da ayrı bir şey. Birbirimize dua edeceğiz. İki, izinsiz başkasının evin içine bakmak. Heh. Bak sohbetin başına dedim bir şey söyleyeceğim dedim, söylüyorum. İzinsiz başkasının evinin içine bakmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordu. Sizden birinizin evinin içine yabancı biri baksa ne yaparsınız? Abdullah bin Mesud olması lazım. Dedi ki ya Resulallah onu dedi kılıcımla ikiye bölerim, parçalarım dedi. Sahabeler şaşırdı dedi yani çok ağır olmadı mı hani bu tepki? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Siz dedi onun dedi bu tepkisine şaşırdınız mı? Vallahi dedi ben onun daha kıskancım. Dedi ki vallahi Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç. Arkadaşım öyle başkasının evinin içine bakmak hayırdır ya. Bak Hazreti Ömer radıyallahu anh bile ya ne yaptı? Gece gece hep dolaşırdı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Aman ya Rabbi ya. Devlet başkanı, İslam devletinin başındaki adam gece uyumuyor. Kapı kapı geziyor ya. Ne yanlış iş var? İhtiyaç sahibi var mı? Onun için dolaşıyordu. Baktı bir tane adam evde içki içiyor. Oo, Hazreti Ömer radıyallahu anh kaçar mı ondan? Bahçeden atladı. Kapıdan da bahçeden atladı. Evden gözetledi. Kapıyı kırdı, içeri girdi. Dedi ki ne yapıyorsun sen dedi.
İçki içiyor. Dedi ki ya Ömer. Bak dedi, ben dedi içki içiyorum, bir günah ettim. Sen dedi 4 günah ettin. 1. Bahçemden atladın izinsiz. 2. Evimin içini gözetledin izinsiz. 3. Kapımı kırdın izinsiz. 4. Geldin bana burada günahımı ayyuka çıkardın. Birkaç tane rivayet var. 4 tane günahım var dedi. Benim dedi bir günahım. Hadi dedi. Şimdi sen de hesap ver. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ben seni görmedim, sen beni hadi dedi görürse Allah'a emanet ol dedi. <laughs> Ya. <laughs> Abicim o zamanın bak. O zamanın adamlarını görüyor musun? Bak o zamanın adamlarına bak. Öyle evin içine izinsiz bakmak olmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bir adama dediler ki biliyorsunuz zinada 4 tane şahit lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh 4 tane şahidi karşına çıkardı. Üçü dedi ki gördük. Dördüncüsü dedi ki ya dedi gördüm ama böyle tam net seçemedim. Böyle battaniyeyi kımıldarken gördüm dedi. Öyle mi dedi. Dördüne de falaka cezası verdi. Öbürkünü gönderdi. Gözünüzle göreceksiniz 4 kişi. 4 tane şahit gözle göreceksin. Yok öyle battaniye sallanıyordu böyle acaba mı? Yok öyle bir şey. Görüyor musun İslam'ı? Şeriat budur işte. Şeriat bu. Öyle hemen asayım keseyim yok. İzinsiz başkasının evinin içine bakmak. 3. Abdesti sıkışık iken namaz kılmak. Bunu yapmayalım ya. Bunu çok yapıyoruz be ya. Ya şimdi tuvalete gideceksin de havada soğukta abdest alacaksın da. Sıkışmışsın kardeşim, altına yapacaksın. Ya olsun ya, olsun be kardeşim ya. Çok sıkıştım ama bu namazı kılacağım. Sanki hani takvadan kılacak. Ulan ne alakası var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaparsa yapsın namazı kabul olmayacak 3 kişi var dedi. Bu üçünden biri sıkışıkken namaz kılmak. Ben Allah için soruyorum sana. Sıkışıkken namaz kılan adam. Allahu Ekber dedin, eline bağladın. Fatiha okurken aklın nerede? Cevap ver. Cevap yok. Kaybettin. <laughs> Niye? Aklın çişinde, beni konuşturma şimdi. Namaz bitse de tuvalete koşsam. La böyle namaz mı olur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Sofra yerdeyken namaza durmayın dedi. Niye? Acaba kuru fasulye mi yaptı bizim hanım? Ulan acaba oh oh pilav da güzel pişmiş. Ah! Hadi bakalım namaz kılıyorsun. Aklın nerede? Yemekte. Böyle Müslümanlık var mı? Yok. Böyle namaz var mı? Yok. Yemeğini ye. He. Ezana 10 dakika kala hanım da sofra kurmuş. Namazda kılmamışsın. Ona da yuh derler yani. Ezana niye 10 dakika kala sofrayı kuruyorsunuz? Kurmayın en iyisi. Hiç kurmayın. Sofra yerdeyken niye namaz kılınmaz? Sebebi budur. Aklın orada olacak.
Tuvalete sıkışmış beyefendi. Çatlayacak ya. Namazda. Namaz aklın nerede? Söylüyoruz her zaman. Fatiha'da İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsun. Yalnız sana taparım. Yalnız sana ibadet ederim. Yalnız senden yardım isterim diyorsun. Ağzın onu diyor. Kalbin ne diyor o anda? Ne geçiyor kalbinden? Yalnız sana ibadet ederim derken aklından patron mu geçiyor? Hep söylüyoruz. Karın mı geçiyor? Ne geçiyor? O anda aklından Allah Celle Celaluhu geçmesi lazım. Ne konuşuyorsun sen? Abdestin sıkışıkken namaza durma. O namazdan hayır gelmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla o namaz kabul olmaz diyor. Niye ya? Ya siz de diyor hiçbirini kabul etmiyorsunuz. Ne alakası var? Ben sana Allah için soruyorum. Aklın bir tarafındayken namaz mı olur? Allah'ın huzurundasın. Rabbim Celle Celaluhu mekandan münezzeh karşında. Nasıl olacak bu iş? Aklın çişinde namazda. Böyle namaz yok. Dikkat edin. Allah için uyarıyorum. Dikkat edin. Bir iş yapıyorsak adam gibi yapalım. Bakın çok ciddi konuşuyorum. Elimizde bir tek amelimiz var, o da namaz. Hakikaten öyle. Başka adam gibi ibadetimiz yok. Oruç desen senede bir ay zaten. 11 ay aylak aylak geziyoruz. Hac zaten zenginsen, zekat paran varsa bir namaz var elimizde ya. Bari onu adam gibi yapalım ya. Ya düştüğümüz hale bak, konuştuğumuz konulara bak, seviyeye bak. Bari diyoruz, artık yalvaracak hale geldik. Arkadaşlar bari namazı güzel kılalım ya. Maun suresi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ya, beni Hud suresi yaşlandırdı. Beni de Maun suresi. Feveylül lil musallînellezîne hum an salâtihim sâhun diyor. Allah Celle Celaluhu. Bu ayet beni mahvediyor ya. Hakikaten var ya. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Namaz kılanlara yazıklar olsun ise hiç namaz kılmayan adam bu kategoriye girer mi? Namaz kılmayan adamın gireceği yer gayya kuyusu. Peki arkadaşlar gayya kuyusu nedir biliyor musunuz? Hiç duymadığınız bir şey söyleyeyim mi? Cehennem var ya, cehennem. Cehennem günde 70 kere gayya kuyusundan Allah'a sığınıyor. Ya. Cehennem ya. Ya Rabbi diyor, gayya kuyusundan sana sığınırım diyor. Bu nasıl bir kuyu diyor ya Rabbi ya. Nasıl bir kuyu? Namaz kılmayanların gideceği kuyu. Adam ol, namaz kıl. Adam ol ya. Daha ne diyeyim ben sana? Müslümansan kılacaksın. Fazilet söylüyoruz, kılmıyorsun. Kötü konuşuyoruz, kılmıyorsun. Ya siz de diyor hep böyle konuşuyorsunuz da yok cehenneme girecek. Ya arkadaş fazilet de söylüyoruz, yine kılmıyorsun. Bizim millet faziletten anlamıyor. Bizim millet azaptan gazaptan anlıyor. Ne yapayım?
Rabbim Celle Celaluhu bizi namaz kılanlardan eylesin abi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.